Herkese merhaba. Bugün Çınar'la kartları eşleştirme oyunu oynayacağız.
Anne, anne bu bebe, bebe.
Ben Çınar'a soracağım. Çınar da buradan bana aynısını göstermeye çalışacak.
Anne, bebe, bebe, bu.
Çınar Ege, şimdi hangisine başlayalım? Hangisini bulmak istersin ilk? Elindekini aldın. Evi bulmak istiyorsun. Şöyle gösterelim. Şimdi Çınar, bu evin aynısını bana gösterir misin nerede? Hadi bakalım kim hızlı bulacak Çınar? Ben de bakıyorum.
Bak.
Ve Çınar buldu. Bakın ikisini de bulmuş oldu. Bunu kenara ayırıyoruz. Şimdi Çınar başka bir şey bulalım. Traktör. Traktörümüz nerede Çınar Ege?
Bu.
Oo, Çınar görmüş. Hemen buldu.
Anne bu.
Kırmızı araba. Düt düt. Nerede kırmızı arabanın eşi?
Bu.
Aferin benim oğluma. Otur anneciğim, oturarak bulalım olur mu? Gözükmüyorsun çünkü. Hı. Heh, öyle dur. Aynen öyle. Ee, şimdi neyden devam edelim? Şu astronotu bana bulur musun burada?
Bu.
Hangisi bakayım? Doğru mu bulmuşsun?
No.
Hayır, bu bir kız ama ben senden başka bir şey istedim. Bunu istedim.
Ye.
Hangisi buydu bu?
Bu.
Göster bakalım.
E bu.
Aferin Çınar'a. Tamam, otur şimdi. Oturarak yapalım. Çınar Ege ikisini de buldu. Bunu da kenara ayırıyoruz. Çınar Ege, dondurmayı bulalım mı?
Ye.
Hangisi dondurma?
E.
Bak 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 bak, dondurma nerede? Dondurma nerede? Dondurma nerede? Ben de daha göremedim. Vay, Çınar benden hızlı görmüş.
Bu.
Aferin Çınar. Otur şimdi.
A. E.
Çınar bunu da buldu.
Bu.
Şimdi Çınar ne bulmak istiyor?
Bu.
Böyle bir kalp var. Gözlü kalp. Nerede bunun eşi? Nerede bunun eşi Çınar?
Gitti.
Nereye gitmiş? Nereye gitmiş sence Çınar Ege?
E.
Aa, aa.
E. E.
Yok mu acaba?
No be.
Kaybettik mi?
B. No.
Evet, bu burada yok galiba. Bunun eşini kaybettik galiba Çınar Ege. Tamam, bunu kenara ayıralım, en son bakalım, olur mu?
Hı?
Şimdi sırada bu kızı bulalım mı? Bu kız nerede?
Bu.
Hadi bu kızı bana bul.
Bu.
Hani?
Bu.
Aferin. Uyuyor mu yoksa bu? Bu bir melek. Bu bir melek.
Bu nene. Nene ma.
Bakayım kimmiş o?
Bak nene.
Ha, neneymiş bu Çınar'ın. <laughs> Neneymiş. Nerede bu nene peki? Buldun galiba.
Anne, aba nene, aba nene.
<laughs> Aman nene. Bu değil mi?
Nene aba.
<laughs> Evet, bunu da buldun. Aferin. Şimdi ben sana tavayı gösterdim. Bu tavaları bana bulur musun nerede olduğunu?
Hı.
B. M.
Nerede bu tavalar? Nerede?
D. B.
Çınar, buldun mu?
No gitti.
Var var, iyi bak, iyi bak. Aa, bulmuşsun.
Bu.
Aferin Çınar Ege, tavaları da bulmuşsun.
<laughs> Anne.
Tamam, çadır mı o? Çadıra bakalım mı nerede diye. Evet, bunu alalım.
Bu. Bir.
Nerede bu çadırımız? Nerede bu çadırımız?
Anne. Ba.
Şemsiye. Hadi bulduklarını ver bana. Hangisini buldun?
Ba.
Yağmur yağıyor değil mi onlar?
E.
Yağmur yağınca alıyoruz.
E bu.
Şemsiye. Tamam, nerede bu şemsiyenin diğer eşi? Hadi ikisini de bul çabuk. Hızlıca bul. Şemsiye ile çadır. İkisini de bulacaksın Çınar Ege. İkisini de bekliyorum.
Anne.
Şemsiye nerede?
Bu.
Bana doğru bak. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru bak. Ah!
E.
Gördü. <laughs> Evet.
Bu.
Çınar Ege şemsiyeleri de buldu.
<laughs>
Çok sevindi. Otur tamam. Şimdi sırada ne var? Bal var, bal. Balı bulabilir misin?
B. Anne.
Hadi iyicene bul. Buldun mu?
E bu.
Aferin sana. Balı da bulmuş Çınar Ege. Sırada ne var Çınar Ege? Aa, şöyle fıstıklar var iki tane. Fıstık adam.
B two.
Fıstık adam.
B. D.
Fıstık adam. Ben bunları gördüm nerede olduğunu.
B.
Sen neyi sayıyorsun? Ne sayıyorsun?
B.
İki.
Two.
Üç.
B.
Dört. <laughs> Beş.
D.
<laughs> Saydın mı?
B.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bak böyle yapınca on oluyor.
D.
Böyle yapınca on. On. Böyle yapınca da bir.
D.
Bir. On.
D. B. D. B.
Çınar.
Two.
Fıstık adamı bana bulur musun hemencecik?
B.
Fıstık adam nerede?
E.
Fıstık adam nerede?
B.
Buldu. Çınar fıstık adamı da çok az kaldı.
H.
Çınar Ege bitirelim hadi.
E. E.
Aa, böyle bir müzik aletimiz var.
E.
Bu nerede sence?
E. E.
Müzik aleti, müzik aleti.
B.
Aa, evet. Müzik aletimizi de Çınar Ege buldu. Bunu da ayıralım kenara. Çınar Ege böyle fıstıklar var. Peki bu fıstık... Yaramazlık yapmayalım şimdi. Bu fıstıklar nerede?
B.
Gördün mü? İyi bak.
No.
Fıstık fıstık fıstık.
B.
Evet, buldu. Çınar Ege bunu da buldu. Aa, böyle iki tane arkadaş var. Bu iki arkadaş nerede, nerede, nerede? Bu iki arkadaş nerede? Çınar Ege bulabilecek. O başka bir anneciğim, o arkadaş değil ki. Bu oynayan bir kız.
E boy.
Hadi bunu bul sen. İkisini de bul. Hadi ikisini de, ikisini de bul hemencik hadi. İyice bak bak nerede nerede bak bak bak.
Anne no. Dede.
Ay dede, ay dedeleri buldu Çınar. Evet dede.
Anne.
Evet azaldı. Şimdi Çınar kendi buluyor. Evet.
Ebo.
Onları da bulduk. Ver bana.
A.
Kenara kaydıralım. Şöyle yakınlaştıralım. Başka hangisi var? Başka bulalım hadi.
Mm.
Ne buldun?
Ami.
Ha, gemi, evet. Hangisi onlar? Gemi burada.
Bir. Oh. Bir. Anne.
Buldun mu?
No gitti.
Gemi var aşağıda, aşağıda. Ben buldum. Aşağıda gemi. Aşağı doğru bak. Şu sıraya bak, şu sıraya.
Aya aya. No.
Tamam, bir dakika dur, kalk bir. Ben sana başka bir şey sorayım.
Anne.
Şekerleri bana göster. Şeker nerede?
No. Bema.
Şeker. Üç tane şeker var.
Bir. Do.
İki, üç.
B.
Evet.
D. B.
Saydın mı?
B. D. B. Do.
Çınar Ege, bunları bitirebilir miyiz? Hadi şekeri bul bana. Şeker nerede? İyi, ben sana gösteriyorum bu seferlik. Şekerler bunlar. Hadi çok az kaldı Çınar Ege, bitirelim. Aa, bu kız nerede ya? Gemi.
Bu. Bu.
Evet, Çınar Ege gemileri buldu.
Oh, anama.
Tamam, ben sana çekiyorum. Gemileri alalım kenara. Çınar Ege onu da buldu.
<laughs>
Ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı? Çok az. Bu kız nerede, bu kız nerede?
B. Bu.
Evet, bu kızı da bulduk.
D.
Bunu mu buldun? Nerede bu iki arkadaş?
Anne no. Bu aba bu aba.
Evet, onlar aba. Hangileri?
Bu.
Evet, buldum. Sırada, hadi azıcık kaldı. Azıcık kaldı. Şunları birazcık karıştırayım ya. Çınar Ege çok kolay bulacak.
Ye ye ye.
Hadi azıcık kaldı. Çınar Ege, hadi bulalım. Çınar Ege, hadi bulalım. Ay, mantarları bul bana. Mantarlar nerede? Üç tane mantar. Üç tane mantar nerede?
Dito.
Nerede bu üç tane mantar? Burada bulsana.
No. Eh. Bu.
Evet, bunları da bulduk. Çadır nerede çadır?
Bu.
Evet, çadırları da buldu. Ay, bu top nerede?
Bu.
Evet. En sonda mamalarımız kaldı. Ve Çınar Ege hepsini bitirdi. Alkışlar mısın şimdi kendini?